Çınar. İyi yolculuklar. <laughs> Videoya bak, videoya. <laughs>
Ben ortaya biniyorum demek ki.
<laughs> İşte bu yüzden bilmiyorum. <laughs> O kızlar gibi olurdum. <laughs>
Abla sen bir de Ayvalık'takine bineceğim. Bu hiçbir şey.
Ayvalık'takinde geçen sene bir çocuk tişörtünü çıkarıp en uçta ayağa kalktı, ellerini bıraktı. Ben gittim o anda, bittim yani.
Ben Ayvalık'takine bindim. En uca
Kızlar da ayağa kalkıp mezdeke oynadı. Ya yok böyle bir şey ama hani orada bence ne olursa olsun orada kim sorumluysa da bu kadarına hani çok büyük bir şeydi ya.
Ya bir şey olursa da bir şey olduğu zaman zaten Luna Park'tan sorumlu.
Ha, düşünsene sonra aile peşine düşecek onu yani büyük skandal olacak. Hani nasıl gözümü sırf şov olsun oradakiler hani toplanmış herkes şey yapıyor falan ama bence kötüydü yani, kötü bir görüntü.
Mesela biz burada yapıyoruz ama bu da küçük olduğu için yapıyoruz.
Ya burada bu çok risksiz yani. Bir de bence onların bakımı falan da güzel yapılmıyor.
bin beş yüz liraya aldım. dört seneden beri aynı pantolonu giyiyorum. Zararlı yardım.